Şu otur da. Arkadaşlar diyelim ki evinize, ofisinize, garajınıza ya da kendi istediğiniz bir yapınıza parkenizi kendiniz alıp kendiniz döşemek istiyorsunuz. Nasıl yapılır, ne yapmalısınız? Öncelikle parke seçimi. Benim size önerim en düşük otuz bir A C. Yani otuz birinci kalite otuz bir A C sekiz milim parke seçmeniz. Onun altında olmasın, üstünde olabilir. Gelelim döşenmesine, kilitlenmesine. İlk önce altının tesviyeli ve düzgün olması şart. Ondan sonra altının temizliği güzelce yapılıyor. Sonra pa-, altının şiltesi seriliyor ya da sıcak tutması için ne gerekiyorsa onu yapın. Ama şayet, e, kalitesiz, kötü, strafor, kalın bir şeyler koyalım da sıcak tutsun diye gidip de rastgele bir şey koyarsanız, e, strafordur, şudur budur, dansı düşük şeyler sonra kırılır, parçalanır, altında gezinir veya boşluk oluşturur, sıkıntı olur. O yüzden gerekli gereksiz şeyleri koymayın. Şiltesini koyun. Ondan sonra parkelerinizin önce videoda da izleyeceksiniz. Başını yerleştirerek sonra yanını kilitleyerek yapma işlemini izleyebilirsiniz. Benim size nacizane şimdilik tavsiye edebileceğim parke döşeme hakkında bunlar. İleriki zamanlarda daha iyi, daha düzgün videolarını çekerim. Şimdi, e, Halis ustamızı biraz izleyelim. Şu otur da. Parke nasıl? Ne işlemi şu an? Kilitleniyor mu?
Kilitleme yapıyoruz abi. Baş tarafını taktık. Şimdi buradaki kilitler.
Parke nasıl kilitlenir izliyorsunuz. Ve unutmuyorsunuz, parke döşerken dört tarafından da değdiği her nokta mutlaka en az iki santim boşluk olacak. Süpürgeliklerin altında dört köşeden, dört tarafından, duvarlardan, kapı ağızlarından, her yerden mutlaka en az iki santim boşluk olacak ki sonra oturduğunda, hafif bir kabardığında, şiştiğinde esneyecek, gidecek yeri olsun. Eğer ki boşluk olmazsa esneyemez, gider varır, duvara yapışır, sıkışır ve ortası kalkar, kabarır arkadaşlar. O yavaş konuşmuştu. O da duymamıştı. Şilteyi altına serdik. Yetiştik ama sonuna yetiştik parkenin.
Eksik kalan yerlerin ölçüsü alınıyor.
Hmm. Buraya erkek tarafı, burada dişi tarafını kesiyoruz.
Eyvallah. Usta, ismin ne usta?
Halis.
Halis Usta. Halis Usta diye arkadaşlar yüzümü çekme. Ben çok yakışıklıyım. Sonra kızların hepsi aşık olur diyor. Doğru mu Halis Usta? Az önce ölçüleri alınan. Buyurun.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Ömer abi, hoş geldin.
Ne yaparsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Ömer abi. Ömer abi seninle de şöyle bir yemek videosu falan çeksek ya. Sende hüner çoktur. Kimsenin bilmediği yemekler su üstüne çıkmamış, su yüzüne çıkmamış. He? Var mı bir fikrin? Aşçıbaşı Ömer Bey. Yılların ustası arkadaşlar, emekli olmuş kendisi. Şimdi keyif çatıyor. Ömer abi nasıl gidiyor?
Teşekkürler, sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olasın. Bir gün beraber yemek yapacağız mı kanalda?
İnşallah.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne geçiyor aklından? Önce bir düşün, sonra karar ver. Şöyle kimsenin yapmadığı bir özel bir yemek olsun.
Kimsenin...
Düşün bir sonra ver, karar verirsin, yaparız, tamam. Biz parkeye devam edelim.
Tamam. Tamam inşallah.
Çünkü bu parke videosu.
Ara yemek mi?
He? Araya yemek molası verdik. <laughs> Arkadaşlar e, parke nasıl dizilir? Parke nasıl dizilir? Kekeledik bak, gördün mü? Şu an onu izliyorsunuz. En azından kilitlenmesini görüp öğreniyoruz. Halis değil mi usta?
Evet.
Halis usta bunu izleyen hemen parke dizmeyi öğrenmez de ama kendi evinde belki falan yapmaya çalışırlar. Ufak tefek. Of, ofisini, evini.
Çok kolay hemen.
<laughs> Ama merak edip izleyecek illa.
Çok kolay hemen.
Sen de kızıyorsun tabii, usta mesleğimi öğretiyorsun başkalarına diye.
Estağfurullah. Herkesin rızkı kendisine.
Heh, onu doğru söyledim bak. Bizimkisi sadece bazı merakları gidermek. Rızık Allah'tan. Hiç kimse kimsenin rızkına sebep olamaz.
Hmm.
Engel olamaz.
Arkadaşlar baştan sona parke diziliş veya parke yapılış videosu çekemiyoruz. Uzun işlem. Anca böyle bir kısa bir kesit halinde verebiliriz. İdare edeceksiniz artık. Kısa bir bölüm ama yine de öğrenmek için içerisinde birkaç çeşit bilgi var. Önce başını yerleştiriyor usta. Bir yanlış bir şey mi söyledim? He Halis usta.
Efendim?
Yanlış bir şey söyledim herhalde.
Estağfurullah.
En zor yeri. Son tahta mı?
Niye tarlaların arasına sıkışmış düşmüş.
Çekim yapıyorum.
Bir şeyler buluyorum. Ben de ekmeğimi parkeden, tuğladan, taştan, kepçeden, iş makinelerinden ne bulursam ondan çıkarmaya çalışıyorum. Bu sefer cuk oturdu usta. Burada oturursa tamam, evet. Süper, eline sağlık.
Çalışkan mısın? Ben de mahalledeyim. He. He, he, evdeyim. Şimdi çıkacağım birazdan. He?
Oh, eline sağlık. Halis Usta teşekkür ettik. Hoşçakalın arkadaşlar.